İyi akşamlar dostlar. yirmi altı Ocak iki bin yirmi dört on sekiz otuz altıda Kamuyu Aydınlatma Platformu'na Borsa İstanbul A Ş'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki seans kapanınca arkadaşlar aşırı derecede vol-, volatiliteye, volatiliteye sahip olan hisseler ki yani ne demek bu, oynak hisseler. Yani bir bakıyorsun eksi beş, bir bakıyorsun artı beş, bir bakıyorsun eksi on, bir bakıyorsun artı on. Bu tür hisselerde arkadaşlar dalgalanmalardan dolayı küçük yatırımcıyı korumak adına parantez içinde bunu söylüyorum arkadaşlar. Ee, BISTECH pay piyasası alım satım sisteminde V B T S arkadaşlar sistemi devreye giriyor. Peki volatilite bazlı tedbir sistemi. Peki bu sefer hangi hisse için girmiş? Hemen bakalım. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi kapsamında Bur var arkadaşlar. Burçelik, Bursa Vana Sanayi arkadaşlar. E, payları yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi dört tarihinden yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi dört tarihine kadar emir paket tedbiriyle işlem görecektir diyor. Emir paket tedbiri piyasa emri ve piyasanın limite emir girişinin kısıtlanması, emir iptalinin emir miktar azaltımı ile emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması ve emir toplama bilgi yayının kısıtlanması arkadaşlar kapsıyor. E, tabii ki ilgili payda daha önce e, baktığımız zaman kredi işlem yasağı vardı, brüt takas da vardı. Bunlar da bununla beraber devam edecek gözüküyor. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.